Google Chrome üzerinden oynayabileceğiniz, cep telefonlarından oynayabileceğiniz ejderhalar nokta com, kısacası Dwar oyunumuz. Kısa bir tanıtım yapmak istedim. Bu oyuna başlayacağım. Hatta başladım sayılır. Şu an e, tecrübem yüzde yirmi, level bir. E, level sınırı da arkadaşlar sağ altta gördüğünüz gibi e, burada kişiler var. beş level arkadaşlar. E, şu an beş levelden ileriye geçemiyorsunuz. altı levelde dokuzuncu ayın birinde gelecek. Buradan sürekli bildirimler geliyor. E, altı levelde bunlar zaten beş levelden altı levele geçmek için bir dünya yaratık kesmeleri lazım diye düşünüyorum ki öyle. Adminlerden öyle bir bilgi aldım. Şurada zaten bakın burada bir materyal falan alınır demiş. Pazar sistemi de var oyunda. Oyunda ondan sonra görevler var. Meslekler var. İki tane ırk var. Magmalar ve insanlar olarak ayrılmışlar. Magmalar kırmızı oluyor, insanlar beyaz oluyor. Ee, şu an ben video çekmeden önce bir on dakika falan oynadım. Ee, oyunun başlangıcında size şöyle kasabaya atıyor arkadaşlar. Ben tekrar kasabaya geçeyim. Böyle bir görselle karşılaşıyorsunuz. Oyuna kayıt olduktan sonra giriyorsunuz. Böyle bir görselle karşılaşıyorsunuz. Bu görselde arkadaşlar bakın ünlem işareti var. Sizden size bir görev veriyor. Lider kemeri istiyor. Lider kemerinde arkadaşlar alanda yaratıkları keserek elde ediyorsunuz. Tekrar buraya kasabaya dönüp görevi teslim ediyorsunuz. Size işte bakırdır, altındır veya bir eşyadır, bu şekil <clears throat> ürünler veriyor. Sol tarafta iksirleriniz var. Oyun zaten yeni başladığınız için size bol bol ödül verecek. Bol bol etkinlikler var. E, iksirler şu şekil üç tane iksir koyuyorsunuz. dört tane çan, dört, dört sekmeniz açık. Bunlar herhalde açık değil daha. E, şu güç iksiri savaş alanında kullanabiliyorsunuz bunları. Ondan sonra şurada ufak bir mini haritamız var. Burada kendinizin bulunduğu bölge, işte burada pazar alanıdır, görevler falan filan. Burada da kısacası e, bakabiliyorsunuz kısadan. Burada şimdi arkadaşlar oyuna girdikten sonra yaratık keseceğiz. Tamam mı? Şimdi serbestlik çayırına geçelim. Serbestlik çayırına geçtiğimiz zaman bu şekilde bir görsel karşılıyor bizi. Ee, burada demeyin ki ulan burada hiçbir şey yok, biz nereye saldıracağız, kimi keseceğiz? Öyle demeyin. Şu yukarıdaki sekmelerden arkadaşlar sırt çantası, konum, işte karakter, avlanma var. Avlanmaya tıkladığınız zaman bölgeye giriyorsunuz. Bölgede de görüyorsunuz. Şurada e, materyaller var. Bunlar meslek kasanlar için. E, kar yığını var burada. Bunları şunu göstereyim. Çift tıklayarak bu kaynağı topluyorsunuz arkadaşlar.
Üstüne çiftladıktan sonra bunu zaten otomatikman kendisi topluyor. Ee, bu kaynaklardan da büyük bir ihtimal seviye iki veya seviye üçte meslek seçeceğim ben. Bu meslekten de işte iksirler yapabilirim. Güç iksirleri yapabilirim. Ee, ondan sonra savaşta yaralandığınız zaman o yarayı sarmak için işte parşömenler yapabilirim. Ee, birçok meslek dalına ilerleyebilirsiniz. Ee, savaşı göstereyim arkadaşlar. Şunlar zaten yeşil yanıyor. Bunları çok basit bir şekilde kesebileceğimizi gösteriyor. Çift tıklıyoruz üstüne. Çift tıkladıktan sonra şöyle bir ekran geliyor. Şu sol taraftan, alt taraftan sesi açabilirsiniz. Ben kapattım. Bazı videolarda sıkıntı çıkıyor. Sesim karışıyor oyun sesiyle. Şöyle bir üstten darbe. Şu aşağıda kombinasyonlar var arkadaşlar. Ben şu an bir level olduğum için iki levelde elime silah, zırh gibi şeyler takacağım. Bu kombinasyonlar uzayacak. Özel efektler falan kullanabileceğim. Ee, bakın diyor alttan vuruş diyor. Zaten kılıç işareti burada belli ediyor. Görüyorsunuz kritik vurdum. Ee, bloke ettim, geri kaçtım. Şuradan bakın savunma moduna geçebiliyorsunuz. Buradan gövdeye vuruş, kafaya vuruş. Şu an ama kafaya vuruş istiyor benden. on beş daha vurdum. Şurada da ben oyunu video çekmeden önce şöyle bir oynadım. Bana aksakal hayır duası verdi. Nasıl bir duasa bana böyle bir yirmi oradan kırk elli can falan sağladı bu. Normalde benim canım seksen falan. Şurada da görüyorsunuz aldığım X P yedi yüz yirmide iki level olacağım. Şu an yüzde on dokuz, yüzde yirmi olacak. Ee, bu savaşta çok beklemeyin. Sıra var. Yani, e, bir zaman var. Bu zaman içerisinde, e, içerisinde vurursanız, vurmazsanız rakip takıma geçiyor. Arkadaşlar bakın buradan üç tecrübe almışım ben bu yaratıktan, çok az. elli yedi hasar vermişim. Bir kişi öldürmüşüm. Bu bir kişi öldürmek de arkadaşlar bakın şu şekil. Tekrar avlanmaya gireyim. Burada çok düşük yaratıklar var. Buradan konuma tıklayarak yüzde yirmi bulmuşum bu ara. Şuradan, e, kasaba civarına geçelim. Buradan tekrar avlanma diyorum. Avlanmada burada üç leveller var, iki leveller var. Ben üç levele saldırayım. Bu üç leveller biraz zor. Arkadaşlar bu savaş sırasında şu sağ tarafa dikkat edin. Bu sağ tarafta bir kişi daha gelebiliyor savaşa. Yani ayrıyetten bir savaşa daha bir kişi daha ekleniyor. Bakın on iki saniye içinde bu arkadaşı vurmanız lazım. Yoksa arkadaşa sıra geçer direkt. Üstten vuruş diyor. Ekarte etti. Alttan vuruş. Bakın gördün mü? Geldi. Dediğim bak. Yani o kadar şanslıyız ki video çekerken geldi. Savaşa erkek ateş örümceği eklendi. Bu üçte olabilir, dörtte olabilir. Yani gelebilir, tamam mı bunlar? Ben şuradan şu iksiri bir içeyim. Güç iksirini basayım. Yani şu an ben buradan help yazamıyorum. Yazsam belki de bana yardıma gelecekler. Hani şu şekilde yapabilirsiniz. iki level olunca büyük bir ihtimal bu açılıyor konuşma. Bir levelim açılmıyor şu an.
Ben buradan yardım isteyebilirim. Buradaki arkadaşlar gelip benim savaşıma girebilir. Ee, savaşına girdiği zaman sana yardım edebilir bu arkadaşlar da. Şöyle bir iksir içeyim. İksiri içtiniz. Canınız az. Ee, yeni başlayanlar için tavsiyem. Çünkü ben eskiden bir daha oyun oynuyordum sıra tabanlı. Bu saniyeyi bekleyin. Gücünüz dolsun burada. Güç iksiri bastım. Bakın saniyeyi bekleyin ki gücünüz dolsun. Bu da bir tavsiyedir. Bak şimdi tekrar burada üç tane iksir kullanabiliyoruz. Büyük bir ihtimal bu savaşı kaybedeceğim. Eğer şöyle güzel bir kritik falan vurmazsam, biraz da bloke etmezsem, hatta savunma moduna geçeyim. Şu an iksirleri bastığım için yavaş yavaş canım doluyor. Şimdi al, ekart etti. Neyse artık bu savaşı büyük bir ihtimal kaybedeceğim. Kritik falan vurmazsam. Şöyle bir güç iksiri daha basayım, belki alırız. Şöyle bir güç iksiri daha basayım. Bakın ateş örümceği de bekliyor yani burada. Al geldi, gördün mü? Çok zor ya bunları yenmem. Şöyle güzel bir kritik vursaydım, bunu alsaydım belki. Yok ya, bunun yetmiş canı varmış. Boşuna güç iksirlerimizi harcamayalım. Gerçi bunlar beyaz iksir. Bunlar çok kolay elde ediyorsunuz da. Ben yalnız e, savunma moduna geçtiğim için o kadar az vurdum. Haberiniz olsun. Siz geçmeyin. Yani büyük bir ihtimal öleceğim. Evet, öldüm. Ölünce de arkadaşlar buradan çıkış yapıyoruz. Hatta üçüncüsü gelmiş. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Yani o savaşı uzatırsanız <laughs> savaşa dışarıdan yaratıklar ekleniyor. Şöyle konuma basalım. Tekrar kasabada dirilelim. Dirildikten sonra ee, oyun ilk başladığında şu mağazaya bir girin arkadaşlar. Burada ekmekler, sandviç falan var. Bunları çok fazla şimdilik gerek yok ama şurada ee, neredeydi? Ha, şurada hafif zırhlar var. Şunların ikisini alıp başlayabilirsin ama büyük bir ihtimal oyun size başladığınız zaman ufak tefek ödüller verecektir. Ee, tekrar şu kasaba civarına gidelim. Şuradan avlanma diyelim. Şuradan iki level örümceğe saldıralım. Bu sefer hızlı bir şekilde keselim ki savaşa kimse dahil olmasın. kırk sekiz vurdum. on üç vurdum. yirmi vurdum, öldü. Şimdi acaba hangisiyle daha çok level atlarım ona bakıyorum arkadaşlar. Bu da dokuz tecrübe vermiş. Yani birinci level yaratık üç tecrübe veriyor. İkinci level yaratık dokuz tecrübe veriyor. Ee, üçüncü level yaratık on iki vermez herhalde. Şöyle bir güç iksiri basalım. Ya bu da habire ekart ediyor. Bu ne abicim ya? Şunu basayım, yoksa bu bazen otuz beş falan vuruyor. Oho.
Şunu da basayım. Abi yavaş ya. Kaç kere ekarte edeceksin? Ben bunu kesemeyeceğim herhalde. Biraz bekleyelim, canımız olsun bari, ne yapalım? Oha. Ne lan bu? Asasa mı denk geldik ya? Adama kritik on beş vuruyorum. Şuna basalım. yirmi üç anca vurabildim. Hayır, birinin gelmesinden korkuyorum şimdi. Bir, biri, biri daha gelirse savaşı beni keser. on saniyem var. Biraz daha bekliyorum ki canım da olsun. Ekarte etmezse güzel vurduk. Kafaya darbe on sekiz. Gövdeye vurayım bir de ya. on dört. Tekrar üste vurdum. Evet. Çok güzel. Kimse gelmeden hemen. Ne çıktı? altmış üç bakır vermiş. Alan temizliği iki demiş. Herhalde bu tecrübe gibi bir şey. Ha, ödül. Alalım ödülümüzü. Güzel. Ödül aldık ama çok da bir ödül sandığı gibi bir şey verdi. üç levelde açılıyor. Şu an yirmi dört olduk. Bu da bize arkadaşlar yirmi tecrübe verdi. Cennet Vadisi'nde ne varmış ya? Bakalım, burada büyük yaratıklar var galiba. iki level, üç level, üç level. Tekrar üç levele saldırsak şöyle tek başına olana. Şöyle yan yana saldırmayalım. Belki de yan yana saldırdığımız için millet çatır çatır geliyor. Şöyle bir elimizde şey falan olmadığı için bu kombinasyonu şu an elimde e, yani bu silah kılıç gibi şey olmadığı için bu kombinasyonu yapmamın bir anlamı yok. Gövdeye falan da vurabilirsiniz. Ben size bilginiz olsun diye şey yaptım. Söyledim onu. Kimse gelmeden bunu da kesersem güzel olur. Bu ne? Lig zafer ha. on dört herhalde. Oha, otuz bir oldu. Ekart etmez. Lan lan lan. Heh. Ama basmayayım dedim ama gene ekart etti ya. Arkadaşlar bu da yirmi bir tecrübe vermiş. otuz bir bakır aldık. yirmi bir tecrübe vermiş. Güzel. Yani ben şimdi ufaktan bir giriş yapalım istedim şöyle videoya. Videoyu çok da uzun tutmayacağım. Burada bir ödül vardı sandık. Ben bunların hepsini açtım. Oyunda durarak buradaki ödülü de alabilirsiniz. Şu an seviye bir, yüzde yirmi yediyim. yüz doksan beş tecrübem var. yedi yüz yirmiye kadar kasmam lazım ki iki level olayım. iki levelde de bakın çantaya giriyorum. Çantada benim bunu açacağız. iki levelde.
Şunlar da iksirlerimiz bayağı varmış, kullanabiliriz. Ee, eşya bölümünde bakın topuzum var. Burada da bir kalkanım var. İki seviyede ben ikisini giyebilirim. Daha hızlı kesebilirim yaratıkları. Çeşitli de e, aa, bu neymiş? Yeni mi geldi bu? Kullan diyelim bakalım. Kullanabiliyor muyuz? Aa, evet kullandık. Bakalım neler verdi. Görev nesneleri, koleksiyon, hediyeler, rapor, eşyalar. Nereye geldi ki? Ne aldım ki ben? Bir şey gelmedi. Acaba bir efekt falan mı verdi ya? E, sandığın içinde kıymetli kutu demiş. Hmm, şu çıkmış. O da büyük bir ihtimal şeyde, eşyalarda. Şu mu? Küçük kutu. üç levelde kullanıyoruz. Nereye gitti lan benim kutum? Ha, şu gelmiş ya. Bu da dört seviyede mi kullanıyoruz bunu ya? Yok, açtık. Ne gelmiş? Muazzam hayat iksiri gelmiş. Ne siz ne sandığı kıymetli kutu aldınız. Şu gelmiş ya. Çok da bir şey değilmiş ya. Bunu kullanamıyoruz. Sihirli değneği kullanamıyoruz. yirmi iki saat diyor. Yani kısacası bu şekilde arkadaşlar. Ee, dediğim gibi oyuna başladığınız zaman size görevler verecek. O görevleri yaparak ilerleyebilirsiniz. Şurada serbestlik çayırı kasabaya gidip işte şurada lider kemeri istiyor galiba. Bunu bulacağız yaratıkları keserek. Aksi takdirde bu görev olmaz. Kuyuya tıklayabiliyor muyuz acaba? Yok, tıklayamıyoruz. Yani şimdilik bu kadar. Beraber oynamak isteyen arkadaşlar e, oyunda beraber ilerleyebiliriz. Aynı savaşa girebiliriz. Tek yapmanız gereken yorum yazmanız veya nickinizi yazmanız. Ben sizi oyunda bulurum. E,